Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle Five Nights at Freddy's dördün beşinci bölümü sanırım. Evet, beşinci bölümdeyiz. Bugün gece üçü bitirmeyi planlıyorum. Hadi bakalım. Artık ses kasmaya iyice alıştık. İlk üç bölümde zaten ben ses kasma falan olduğunu bilmiyordum. Gelişine oynuyordum. Artık tamamen öğrendim sayılır. Geçenki bölümde az kalsın geçiyorduk. Birkaç saniye daha erken bitirsem Foxy gelmeyecek. Foxy gelmeden birkaç saniye daha erken bitirsem yani şu an gece dörtte oynayacaktık. Şansımız işte böyleymiş. Neyse. Çok iyi ses kasmam lazım. O yüzden arada sesli olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Daha ilk başta da ilk kapıyı açtı gelmez herhalde. Sonra bir de sola bakalım. Hop, burada yok. Arkamız. Dön lan. Bak gelmiştir kesin. Lan niye dönmedi bak. Arada böyle dönmüyor, yavaş yavaş dönüyor. Git. Git. Tamam. Şimdi sağa bakalım. Ses gelir gibi oldu ama o ses değil galiba. Sola bakalım. Oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Yok bir şey, ses yok. Köpek sesi geliyor. Robot sesi gibi bir şey geldi ama. Arkaya baktım. Git lan. Şuna basayım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de öne bakayım şöyle. İyi, henüz boş. Şimdi sağa bakacağım. Sanki bir şey çıkacak gibi. Temiz. Oy, korkuyorum valla. Bir de gece gece oynuyorum. Ses yok. Arkaya bak. Lan gidin oğlum. Saat hemen bir oldu. Ses vardı sanki. Yokmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Foxy geldi. Foxy'nin sesini duydum sanki. Evet, Foxy gelmiş. Gidin. Foxy gelmiş, sıçtık. Kapı tutacağım biraz. Gitsin çünkü. Ay, Foxy gelmiş. Pezevenk Foxy. Tamam, gitti. Şimdi hemen sağa bakmam lazım. Ses yok. Hemen sol, hemen sol, hemen sol. Hadi hadi, hızlı olmam lazım. Yine ses yok. Hemen arka, hemen arka. Hop. Pezevenkler gidin lan. Yine sağ. Adım sesi var.
İyi bir şey yok, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Saat iki oldu hadi. Ses yok sanki şu an. Evet yokmuş. Onu satayım ya. Allah belanı vermesin şerefsiz. Woo! Neyse ya. Keşke direkt... Ya abi şu Foxy sinir oluyorum ben ya. Five Nights at Freddy's ikide de birden vırt diye atlayıp sinir oluyordum ben Foxy'ye. Neyse bakalım. Ay birden tüylerim diken diken oldu. Birden oldu hem de ya. Neyse. Neyse. Neyse neyse. Amanın neyse. Sıçtım şu an batırıyorum. Cibili cibili şak şuk. Cibili. Nasıl bir buruna basmaysa. Ona, ana böyle bir açarken bak iki kere oldu, gördünüz mü? Sanki ses geldi gibi, bakayım dur. Of, kapının önünde. Oy, Foxy miydi o? Foxy bile oradan çıkıyor, ne oluyor? T mutfaktan ses geliyor gibi öyle bir ses geldi yani, öyle bir şey duydum. Ses yok, hemen arkama bakmam lazım. Bir de ortaya bakacağım artık, Foxy de gelmeye başladı çünkü. Tamam, sağ tarafa bakacağım. Hızlı olmam lazım. Hala bir şey yok. Sola bakacağım hemen. Hemen acele. Kesin solda bir şey var. Sanki ses duyduğum gibi ama bakayım dur. Oy. Arkama bakmalıyım. Gidin Allah rızası için gidin hadi hadi. Hadi bakayım. Sessiz. Yok ya, bu bölümde hiç Chica gelmedi şimdiye kadar bana gece üçte. Eyvah, solda arkada ses duydum sanki. Kapının önünde. Tamam, şu an gitti. Hemen arkamda şimdi iki üç tane var. Bir tane varmış. Şu ortaya ben yine bakmak istiyorum. Gitsin. Allah. Işık gidip gelmeye başladı. Bir ses geldi. Gitme sesi mi gelme sesi mi anlayamadım. Şu an kapının önünde. Tamam gitti. Ha siktir. Oradan bir şey kafayı çıkardıydı ha. Ses yok. Oy. Gidin lan Allah rızası için gidin ya oğlum. Oğlum gidin Allah rızası için.
Ses yok. Allah. Sol taraftan ses geldi sanki. Bak duydum sesi, dur. Şu an kapı şurada bak. Şu an, şu an, şu an tam önünde. Tamam gitti. Oy, Foxy de geliyor. Gece üç oldu. Gidin oğlum, gidin ya, gidin ya. Ses yok gibi ama. Evet yokmuş. Bakayım hemen sola. Oy, stres oldum. Arkama hop. Gideyim bakayım. Hiç daha orta kapı oynamadı. Ses yine yok. Anam bura oynadı sanki. Bir sol tarafa bakalım. Ses yok, hemen arkama bakmam lazım. Oğlum arkamdan ses geldi lan. Ses geldiğini duyuyor muyum? Pıtır pıtır bir yürüme sesi var. Şu an yürüme sesi geldi. Şu an kapının önünde. Gitti. Evet. Of. Ses yok. Anam dört oldu. Git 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 git. Hemen sağa bakmam lazım. Uy. Uy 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 uy. Anam kapının önünde uah etti böyle bak. Tamam gitti, sesini duydum. Hemen arkama bakmam lazım. Git ne olur git. Hiç ortaya bakmama gerek kalmadı benim, Foxy gelmez çünkü nedense. Allah'ım inşallah gelmez. Ses yok sanki, evet. Soldan yine ses gelir gibi oldu, bakayım. Oy, arkama bakmam lazım hemen. Git git git. Allah'ım beş oldu, hadi Allah'ım lütfen. Ses vardı. Oy geldi abi ya, çok geç oldu. Gitti. Hemen sol. Allah'ım. Hadi arkama bakacağım. Gidin gidin gidin. Oy kapı kapandı dışarıda. Hadi ya. Hadi beş oldu. Ses yok. Allah'ım.
Oy, kapının önünde. Şu an gitti. Arkama bakacağım. Bir şey çıkma ne olur. Bir şey çıkma. Altı! Ağzına sıçayım be. Yes yes yes. Yes. Gece dörde geçtik. Yes. Oh yeah. Anam ter boşaldı. Uy. Son iki gece kaldı hadi. Hadi bitireceğiz. Uy. Amanın. He hates you. Ne demek lan bu? Uh, balonlara bak. Uy, uy. Ayağa kalktı diye. Kalk lan ayağa. Ne diyor? Anlamadım. So sağa gideceğim ben size. Canım sağa gitmek istedi. Ana. Bu ne lan? Bir tane daha çocuk var. Where is your push toy? Bilmem bir şeyler. Babam falan. Ver lan onu bana. Döverim seni. Bu ne? Araba mı şu? Ya kaçalım o zaman buradan. Şurada bak bir şey var bak, görüyor musun? Ana ne oldu lan? Bak bak. Aa bak bak tam şurada bak. Sağ tarafta bir tane böyle gözü bakıyor küçükçe. Kesin soldan gideceğim bir şey çıkacak gibi geliyor bana ama Bismillahirrahmanirrahim. No bilmem bir şeyler. Gitmeyeceğiz diyor. E ne yapacağım? O zaman soldan gideceğiz. Yo. E abi ne olacak ya, anlamadım ki ben. Gidemiyoruz da buradan. Allah Allah. No bilmem bir şeyle. Anlamıyorum ya. Don't you remember? Allah Allah. Hiçbir yere gidiş yok ki. Buradan da yok. Aa aşağı doğruymuş. Ay tatlı kız. Nasılsın? İyi batır baştı bilmem bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler anlamıyorum ben zaten ya. Şurada bak bak pezevenk var, gördünüz mü? Bizi izliyor sürekli. Lan ne gülüyorsun? Aren't you kid bilmem bir şeyler. Oğlum ben burada kaç gündür gece gece şeylerle savaşıyorum, sen gülüyorsun ya. Bak yine aşağıda görüyorsunuz değil mi? Sürekli bizi izliyor sürekli. İşlerden geçiyoruz. Yukarı falan mı çıkacağız ki? Anam. Aa bak çocukta neler var? Bonnie, Chica ve Freddy'nin şeyi var. Ni neden ne diyordu? Yani ne diyordu ya? Yanlışlıkla space'e basın bak yine izliyor bak şerefsiz. Bak gözü oynuyor böyle, gözü oynuyor. Takdire var ya dibine gel kanka gel. Kız gel. Kız gel. Pişt pişt gel. Sen köpek çağırıyorum. Aa balon. Aa bak burada o çocuk yok ha. O kırmızı sarı şey yok. Aa bak aşağıda bak bak. Tam altta böyle sarı bir şey var, görüyor musun bak. O galiba. Aren't you party bilmem bir şeyler bir şeyler. O bekle falan. Oğlum sen bir git başından ya. Bu, bütün her şeyi bu yapıyor bence ha. Baba her yerde bundan var. Acaba nereye gidiyoruz? Oy.
Ay bir şeyler gülüyor yine. Buradan geçen Foxy çıkmıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Kesin burada bir şey olacak. Sağdan gideceğim. Burada hatırlıyorum da abi biz buraya geri niye döndük ya? Git dışarıdayken kaç kurtul kız çocuğum. Böyle bir gülüş geliyor. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Onun... Abi bu ne ya? Vallahi tüylerim diken diken oluyor her, her seferinde ya. Ya biliyoruz biliyoruz. Eğer kırmızı X işaretinin üzerinde tutarsan iki saat erkenden başlıyorsun diyor. <clears throat> Ay tam oynuyordu bak bak. Dur ses kasmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın biraz ses olacağım. Püh kaçtı. Ay kapı çaldı. Ben hemen geliyorum. Ay kapı çaldı, geldim hemen. Eyvah. Az daha ölüyormuşuz. Son bir saniye kadar açacağım. Ya olmadı. Kötü. Yapamadık. Kapı çalmasaydı yapardım ya. Üf, neyse. Gece dörde geçtik. Oley oley oley. Bu bölümde bakalım bu ilk, ilk sefere geçebileceğim mi? Bunu da bir kere deneyeceğim. Geçemezsem kapatacağız. Altıncı bölüme bırakırız artık. Artık Foxy falan daha çok gelir diye düşünüyorum. Yatağın altından Foxy çıktığı için bence artık etraftan Foxy çıkabilir. Anam basamadım. Daha ne ara geldiniz ya? Saat on iki ya. Ses yok. Bakayım. Yine ses yok. Şöyle sağa dönelim. Saat on ikiden bire kadar ses gelmiyor genelde. Yine ses yok. Ay stres oldum demin. Nasıl geçtim ama. Oy tam suratımın dibindeydi. Gitti sesini duydum gittiğinin. Evet. Ses kasmaya yönelik yapmaları bence oyunu güzel olmuş. Evet. Burada da yok bir şey. Arkama bak. Hop. üç tane oldukları zaman Freddy çıkıyor. O yüzden tehlikeli.
Oy, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Ses yok. Hemen arkama bakmam lazım. Acele, acele, acele. Hop, gidin, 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 gidin. Foxy geldi. Foxy geldi. Sesini duydum. Pezevenk. Beklemem lazım biraz. Tamam gitti, hemen arkama, arkama baksam sola baksam arkama bakacağım. Şimdi çıkınca önü Bonnie çıkacak, çıkmadı. Ses. Hemen sağ sonra dolap bakacağım. Oy burada. Önde. Oy pezevenk gelmiş hemen. Oğlum ses duydum, hemen arkama bakınca kesin bir şey çıkacak. Üç tane olmuş. Bok yedik. Önüme döndüğüm bir şey çıkacak. Çıkmadı. Oğlum üç tane oldu, kesin bir şey çıkacak. Ses yok. Oo. Şu ortaya bakmam lazım. Eyvahlar olsun. Git artık Foxy, git. Ses yok, hemen arkama bakmam lazım. Acil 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 acil. Gidin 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 gidin. Hemen sağ, orta, sol Foxy. Uf, burada burada. Gitti. Hop hemen. Şimdi bir sol, orta geri yapacağım. Ses yok, hemen orta. Hey, gelmişmiş, gördünüz mü? Oğlum git artık git, arkadan çıkacaklar. Git oğlum git. Eyvah. Git git, eyvah eyvah. Önüme çıktım, bir şey çıkacak. Çıkmadı lan. Oy, gece dört oldu, hadi hadi hadi. Oğlum öleceğim gibi. Oy. Öldük lan. Ses gelmedi ilk başta. Püh. Ay gece dört olmuştu. Neyse arkadaşlar, bu, şimdi bu kadar, şimdi of korkudan konuşamıyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.